Ali, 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 Ali hadi uyan ya. 2 saattir baygınsın. Hadi uyan. Ali, Ali, Ali. Ay, Duru. Ne oluyor ya? Ah başım. Vurdun mu sen bana? Evet vurdum. Niye vuruyorsun kızım? Ne demek niye vuruyorsun ya? 2 saattir baygın uyuyorsun. Ne e ya? Öldün sandım. Niye öleyim lan gece gece? Ne demek niye öleyim ya? Ali, 2 saattir baygın yatıyorsun diyorum. Bir bayıldın, 2 saattir ayılmıyorsun ya. Sabahtan beri uyandırmaya çalışıyorum seni, ayıltmaya çalışıyorum seni. Kolonya döküyorum, su döküyorum. 1 litre su boşalttım kafandan aşağı. Yine uyanmadın. Öldün sandım. Niye öleyim gece gece ya? Ne demek niye öleyim ya? Ali, böyle uykusunda ölen çok insan var biliyorsun değil mi? Bak rahmetli Fevzi amcaya, adam uykusunda gece uyurken gitti. Lan gerizekalı, hastaydı o adam, hastaydı. Koah vardı adamda. Ben hasta mıyım? Niye öyle diyorsun Ali? Öldün sandım. Bir insan 2 saat boyunca baygın kalır mı ya? Türkiye'de bir ilk yaşattın yani. Duru, abartma ya. Alt tarafı yarım saattir uyuyorum. Ya ne bileyim ya, korktum. Bir şey oldu. Öldün sandım ya. Niye öleyim ya? Niye öleyim? Neyse. Hem sen ben öldüm diye merak mı ettin? Üf, çekil şuradan be. Hemen sulluk yapma. <laughs> Merak mı ettin sen beni? Ali, sulluk yapma bak. <laughs> Ya Duru, ben sana bir şey söyleyeceğim. Heh, söyle. Yine ne var? Duru, ben bir rüya gördüm. Üf, yüreğime indireceksin Ali. Ne rüyası gördün ya? 2 saat baygın kaldın şurada. O sırada rüya mı gördün yani? Ne bileyim kızım. Aşırı gerçekçiydi. İyi, ne gördün söyle bari. Duru, ben geliyordum buraya Beren'le konuşmak için. Beren'in odasında öyle konuşurken Beren bana bir anda ne diyordu biliyor musun? Ne diyordu Ali, söyle artık. Baba bizim kardeşimiz olacak diyordu biliyor musun? Şoka uğradım yani. O kadar gerçek gibiydi ki. Ha, evet. Çok gerçek gibiydi Duru ya. Çok etkilendim. Ha, ya adı üstünde rüya işte. Boş ver. Sen de gördüğüm kadarıyla iyisin. Yani ayıldın sonuçta. Maşallahın var. Turp gibisin. İstersen git yavaştan sen de. Niye ya? Niye gidiyorum? Ne demek niye gidiyorum ya? Burada mı kalacaksın? Kalmayayım mı? Kalma Ali, kalma. Niye burada kalıyorsun? Ne demek niye burada kalıyorsun ya? Burası benim evim çünkü, ondan olabilir mi? Hayır efendim. Senin evin falan değil burası. Tamam mı? Senin evin başka bir yer. Hadi. Hadi git. Ya Duru, vallahi çok hastayım. Ölüyorum ya. Şurada 2 dakika önce baygın yatıyordum ben. Ölüyordum ya. Bari bu gecelik kalıp dinleneyim şurada. Yarın giderim. Hayır efendim, olmaz öyle şey. Hadi. Hadi. Bak maşallahın var. Turp gibisin bak. Maşallah. İyisin sen. Hadi. Hadi.
Ya Duru, bari bu gece kalayım. Ali, kalamazsın ya. Kalamazsın, biz boşanıyoruz, farkında mısın? Ya ne olacak? Bir gece daha kalsam ne olacak? Kalamazsın Ali bir gece falan. Hadi. Hadi kendi evine git. Ya ne yapayım kendi evime gidip ya bu yaştan sonra anamın babamın evine mi döneyim? Bana ne ya? Nereye gidersen git. Onu yaptıklarını yapmadan önce düşünecektin. Ya Duru, Ali, gider misin ya? Git evine git. Git annene git, babana git, abine git, git bir yere. Ya nereye gideyim? Anamın babamın evine mi döneyim bu yaştan sonra ya? Ya bana ne? Allah Allah, istersen sokakta kal, bana ne? Git defol git hadi. Hadi kendi evine. Hadi naş. Ya Duru, vallahi çok hastayım ya. Şurada ölüm döşeğinde yatıyordum daha demin. Ya iyisin sen, bir şey yok senin, tamam mı? Numara yapma hiç. Hadi. Ya vallahi çok kötüyüm. Hadi. Duru, ölüyorum. Ay Ali, çıldırtma beni gece gece, bak çocuklar uyuyor zaten. Bağırtırma beni. Hadi git. Hadi evine git ya. Allah Allah. Burada kalacakmış. Daha neler ya? Niye kalıyorsun burada? Hastayım çünkü. Hasta falan değilsin sen, tamam mı? Turp gibisin. Bak maşallahın var. Hadi. Hadi. Ya Duru, son bir gece ya. Son bir gece çocuklarımla seninle aynı evde uyuyayım. Ali, delirteceksin sen beni ya, delirteceksin. Ya lütfen. Ali, bağırtırma beni gece gece ya. Allah Allah. Çocuğu düşüreceğim senin yüzünden. Ne? Hii. Ne çocuğu ya? Ya ne çocuğu? Duru? Ya yok bir şey, ben öylesine söyledim yani. Hadi git. Bir dakika bir dakika. Bak bakayım sen benim yüzüme. Ne oldu? Ne demek ne oldu ya? Ne dedin sen? Bir şey demedim, evine git dedim. Yo, evine git demedin. Sen bana bir şey dedin ondan önce. Duru, ne dedin sen diyorum. Çocuğu düşüreceksin ne demek ya? Of. Ya Duru, oflamasana, söylesene ya. O ne demek? Hamileyim ben. Ne? Evet. Ne diyorsun sen ya? Hamileyim ben. Ne hamilesi Duru, ne diyorsun? Ali, ne demek ne diyorsun ya? Allah Allah. Hamileyim işte, bebeğimiz olacak. Oldu mu? Duru. Duru bir dakika. Sen ciddi misin? Evet ciddiyim. Ama nasıl olur? Nasıl olur yani biz boşanıyoruz. Evet işte ben de onu söylüyorum. Boşanıyoruz biz. Ama ne hikmetse hamileyim ben. Duru ne diyorsun sen? Niye bana söylemedin? Neyi söylemedim? Duru ne demek neyi söylemedim ya? Bu çocuğun babası ben değil miyim? Sensin Ali, kim olacak başka? Tövbe tövbe. Bana niye söylemedin? Niye haber vermedin?
Öyle gerek duydum çünkü. Ne demek öyle gerek duydum Duru? Duru, ben bu çocuğun babasıyım, farkında mısın? Evet, farkındayım. Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun bu haberi? Bilmiyorum, zamanı gelince. Ne demek zamanı gelince Duru, şaka mı yapıyorsun? Böyle bir şey var yani, böyle bir durum var ve sen bunu bana söylemiyorsun, öyle mi? Evet, söylemiyorum. Çünkü yaptıklarından sonra sana böyle bir şeyi söylemeye hiç gerek duymuyorum. Ya Duru, bir dakika Duru. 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 Ne var ya, ne? Allah Allah. Ne demek ne var ya? Biraz konuşabilir miyiz? Konuşamayız. Ne demek konuşamayız Duru? Ya Duru, sen hamileyim diyorsun. Şu anda bunun bana haberini veriyorsun. Ben çocuğum olacağını şu an senden öğreniyorum. O da ağzından kaçırdığın için. Sence normal bir şey mi bu? Ali, yaptıklarından sonra sana baba olacağının haberini vermemi beklemiyordun herhalde. Yani Duru, ikisi farklı şey ya. Ne demek ikisi farklı şey ya? Sen o kadınla burada fink atarken iyiydi ama, değil mi? Şimdi baba olduğunu öğrendiğinde üstüme titremeye başladın, değil mi? Nasıl aynı şey değil acaba? Duru, olayları saptırma. Aynı şey değil. O başka şey, o başka şey. Sen nasıl söylemezsin bunu bana ya? Nasıl saklarsın benden? Ali, evet sakladım senden. Çünkü sana o kadar kızgınım ki bu haberi sana vermek bile gelmedi içimden. Başka kimler biliyor bunu? Hiç kimse. Yani sadece Büşra, Tuğrul, bir de çocuklar biliyor işte. Ben sana söylemeyecektim normalde. Ama Beren ağzından kaçırdı, bayıldın. Üstüne bir daha ben de ağzımdan kaçırmış oldum, öğrendin işte. Oldu mu? Ah, baba oluyorsun üçüncü kez. Oldu mu şimdi, rahatladın mı? Ya Duru. Duru bir dakika ya. Ya bu olayın üstünü böyle kapatamazsın Duru. Bu çok büyük bir şey, farkında mısın? Bunu nasıl saklarsın benden? Ay Ali. Ali, gerçekten bana fenalık gelmeye başladı. Bak akşam akşam sıkıştırma beni. Yaptıklarını unutmadım ben, tamam mı? Hala sana çok sinirliyim. O yüzden söylemedim. Peki ne zaman söylemeyi düşünüyordun? Bilmiyorum Ali. Bilmiyorum, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Hem ben de zaten daha yeni öğrendim. Nasıl yeni öğrendin? Evet, yeni öğrendim. Uğraşamayacağım şimdi. Tamam mı? Duru. Peki iyi misin sen? İyiyim ben. Yok bir şeyim, tamam. Ya Duru, inanmıyorum sana. Sen böyle bir şeyi nasıl saklarsın benden? Nasıl söylemezsin ya? Ali. Üf, söylemedim işte ya. Tamam, oldu bitti. Allah Allah, gelme üstüme ya. Yani benim gördüğüm o rüya gerçekti, öyle mi? Rüya değildi. Hayır, değildi. Beren sana ağzından kaçırdı. İnanmıyorum sana ya. Beren de söylemese, gerçekten ağzından kaçırmasa bu haberi bana vereceğin yok. Ali, hak ediyor musun sen sence böyle bir haberi söylemeyi, he? Baba olmayı hak ediyor musun sen sence? Ne demek hak ediyor muyum ya? O nasıl bir kelime?
Ali, yaptıklarından sonra sana baba olacağını haberini vermemi beklemiyordun herhalde. Zamanı gelince söyleyecektim. Ya dur, ne zamanı Allah aşkına ya, niye söylemedin? Söylemedim. Söylemedim çünkü sen benim kalbimi çok kırdın. Duru, Duru dur ağlama ya. Kalbimi çok kırdın Ali. O kadınla orada gülüşmeleriniz, konuşmalarınız, o kadına bana hizmet ettirmelerin çok zoruma gitti. Sen o yüzden mi benden boşanma kararı aldın? Sırf o kadını kıskandığın için mi? Evet. Evet, kıskandığım için. <laughs> Çünkü Ali sen o kadına bir başka bakıyordun. Yani o kadar kıskandım ki seni. Duru, niye söylemedin peki kıskandığını? Söyleyemedim işte, söyleyemedim. O kadın bugün buraya geldi. Sen onunla o kadar çok ilgilendin ki. Beni unuttun, beni görmezden geldin. Bana hizmetçi muamelesi yaptırdın ya. O kadına ben burada servis yaptım, yemek getirip götürdüm önüne. Limonata yaptım götürdüm. Beni hizmetçi gibi kullandın. Yani o kadın bu eve geldi ve sen beni unuttun. O kadını da bana hizmet ettirdin Ali. Ve bu benim çok zoruma gitti. Sana çok kızdım. O yüzden sana baba olacağının haberini de söylemek istemedim. Anladın mı? Ya Duru. Duru. Duru gelir misin? Biraz konuşabilir miyiz? Konuşamayız. Duru gel lütfen. Gel otur şöyle gel. Aşkım gel buraya. Tamam bak haklısın, ben çok özür dilerim. Evet, o kadına biraz fazla ilgi gösterdim. Biraz fazla öyle şey davrandım, yakın davrandım. Farkındayım. Çok haklısın. Özür dilerim. Ama ben gerçekten o an heyecandan ne yapacağımı bilemedim. Ne demek heyecandan ya? Niye heyecanlandın o kadar? Çünkü Arzu Hanım bizim şirketimizi yurt dışına açmayı teklif etti bana. Düşünsene, şirket olarak yurt dışına açılacağız Duru. Bu ne kadar büyük bir şey. Arzu Hanım bana bunu teklif etti. Karşılığında da birlikte toplantı yapmamızı istedi. O yüzden gelmiş zaten o gün de buraya. Söyleyemedim sana bunu. O gün o kadar mutluydum ki ve o kadar heyecanlıydım ki şirketimiz büyüdüğü için. O yüzden ben her şeyi unuttum. Heyecandan elim ayağıma dolandı. O yüzden o kadar Arzu Hanım'a ilgi gösterdim. Yoksa ben seni öyle üzer miyim Duru? Niye söylemedin bana? Söyleyemedim çünkü. Aşkım kıyamam sana. Çok özür dilerim. Seni üzdüysem, kırdıysam çok özür dilerim. Gerçekten öyle bir amacım yoktu. Yapma bir daha Ali. Çok kalbim kırıldı çünkü. Tamam, tamam söz veriyorum. Bir daha başka kadınlara bakarsam gözüm kopsun, tamam mı? Çok özür dilerim. Ama sen de söyleseydin keşke. Bilmiyorum, söylemedim. Ah benim canım karım ya.
Ve sinirinden benden boşanmak istedin öyle mi? Evet. Aşkım çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ama söz veriyorum bir daha böyle bir şey olmayacak, tamam mı? Bir daha başka kadınların yüzüne bakarsam gözlerimi oy, tamam mı? Söz veriyorum bir daha böyle bir şey asla olmayacak. Lütfen bir daha yapma. Bak bizim çocuklarımız var. Biz bir aileyiz. Sen aileni unutup o kadınla burada o kadar eğlendin ki Ali. Çok özür dilerim aşkım. Çok haklısın ama ben dediğim gibi o anki heyecanla ne yapacağımı bilemedim. Çok özür dilerim ama bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum. Affettin mi şimdi beni? Affettim ama bir daha sakın yapma. Yoksa bu çocuğu da göremezsin. Tamam. Tamam aşkım, söz veriyorum sana. Tamam mı? Affettin mi şimdi beni? Barıştık mı ya? Boşanmıyoruz değil mi? Tamam, boşanmıyoruz. <laughs> Canım karım benim. Çok özledim seni. <laughs> Ben şimdi üçüncü kez baba oluyorum yani öyle mi? Evet öyle. Hak etmiyorsun biraz ama öyle. <laughs> Canım karım benim, çok seviyorum seni, çok seviyorum. Ne oldu? Şimdi baba olacağını öğrenince kıymete bindik öyle mi? Olur mu öyle şey hayatım? Sen her zaman benim için çok kıymetliydin. Çok seviyorum seni güzel karım benim. Sen bana dünyanın en güzel haberini verdin. <laughs> Şımarık seni. Ne yapacaksın sen? Nerede kalacaksın bu gece? Ya Duru, hala mı? <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Tabii ki kalabilirsin. Ya canım karım benim, gel buraya. Ay Ali yavaş. Ali yavaş yavaş, çocuğu düşüreceğim yavaş. <laughs> Canım karım benim ya. Çok seviyorum seni. Sen dünyanın en güzel haberini verdin bana. <laughs> Tamam yeter tamam. <laughs> Bağırma. Tamam bağırma bak çocuklar uyuyor, lütfen bağırma. <laughs> Ya ben üçüncü kez baba oluyorum Duru. Tamam evet farkındayım ama ilk defa baba olmuyorsun Ali. Lütfen bağırma bak komşular buraya toplanacak şimdi, bak herkes ayağa kalkacak, yapma ne olur. Hadi hadi gel gidip yatalım. Ay nasıl yatacağım bilmiyorum, çok mutluyum. <laughs> Ya Ali sakin ol bak bağırma lütfen, çocuklar uyanacak şimdi, bağırma. Çok mutluyum ama ne yapayım? Tamam mutlusun da mutluluğunu içinde yaşa lütfen hadi. Kapat ışıkları gel hadi. Ay dur çok mutluyum. Ali tamam bak. Ya tamam sakin ol. Aa, ilk defa baba olmuyorsun. Daha önce iki kez baba olmuşluğun var, sakin ol. Ama üçüncü kez oluyorum. <laughs> Ya Ali'cim tamam tamam sevindin anladım da. Bak çocuklar uyuyor lütfen hadi. Hadi gel gidip yatalım biz de, hadi yarın kutlama yaparız. <laughs> Tamam iyi geceler karıcığım. Hadi yat. Dur sen yorulma, ben ışıkları kapatayım geleyim hemen. Tamam bağırma. Oley. <laughs>